Köpeklerin kuyruk hareketleri ne ifade eder? Aslında köpekler kendi içinde bulundukları psikolojileri kuyruk hareketleriyle genellikle belli ediyorlar. Mesela yanına yaklaştığınızda sağa sola kuyruğunu sallayan bir köpeğin size sevgi gösterisinde bulunduğunu, sizinle oynamak istediğini, sizinle yakınlaşmak istediğini anlayabiliyoruz. Veya da eğer kuyruğunu tamamen dik bir vaziyete getirip de gözlerini size dikmişse o zaman bu onun biraz daha böyle kendini herhangi bir kötülüğe, herhangi bir saldırıya hazırlamış olduğunu belli ediyor. Köpekler atılmadan önce, saldırmadan önce kuyruklarını böyle havaya dikerler ve yüz olarak da size kilitlenirler. Buradan da kuyruğunu tam olarak dikmiş ve sağa sola oynatmayan bir köpekten de bir adım daha uzak durmakta fayda olabilir. Tabii bu anlattıklarım biraz da köpeklerin ırkına, cinsine göre değişebilir. Mesela bir Golden Retriever'ın zaten bir insana saldırma ihtimali yoktur. Hani sadece dikkat kesildiğinde de kuyruğunu dikebilir. Ama bizim için en güvenli olan tanımadığımız bir köpekte ırk olarak da net bir ırk olmayabilir. O zaman kuyruğunu sağa sola sallamasıdır. O bizimle oynamak istediğini, bize sevgisini göstermek istediğini net bir şekilde anlatır.